Merhaba arkadaşlar, yine bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere eğlence parkında kullanabileceğiniz emoji balonlarından bahsedeceğim. Biliyorsunuz sezon on dokuz R P görevlerinde benim ilk defa fark ettiğim, yeni verilmeye başlandığını düşündüğüm emoji balonları var arkadaşlar. Seviye dokuzda bir tane kalp emoji balonu, seviye on dokuzda beğendi emoji balonu ve seviye otuz dokuzda da arkadaşlar kalbi kırık, kırgın bir emoji balonu veriyor bize oyun. Kırgın olanı sadece Royal Pass yükseltenler alabiliyor. Şimdi bunları biz oyun içerisinde nasıl kullanıyoruz, nasıl aktif ediyoruz ve eğlence parkında neler yapabiliriz, eğlence parkındaki emoji kapışmalarına nasıl katılırız, bunları göstereceğim. Şimdi envanterimize giriyoruz arkadaşlar. Envantere girdikten sonra şuradaki adamımıza tıklıyoruz. Balon içerisinde bir gülen surat var. Aldığımız emoji balonları bizim buraya ekleniyor. Buradan sizin daha çok listeniz varsa üzerine basılı tutarak sol tarafa sürükleyip eğlence parkında kullanmak üzere aktif edebilirsiniz. Şimdi bir eğlence parkına gidelim, sakin bir yer seçelim. Bunların nasıl kullanılacağını hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, eğlence parkında nispeten sessiz olacağını düşündüğüm bir yere geldim. Mikrofonumuzun hemen altında şurada emoji var arkadaşlar. Emojilere bir tıklayalım. Klasik moddan farklı olarak burada iki farklı grup emoji çıkıyor arkadaşlar. Sağ taraftaki emojiler sadece klasik modda kullanabildiğiniz emojiler. Mesela şunlardan birine tıklayalım. Sezon on dokuzdaki kılıç emojisi benim çok hoşuma gitti. Bunları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi bu emojiler arkadaşlar sadece klasik modda kullanılabiliyor. Sol taraftakiler de sadece eğlence parkında kullanılabiliyor. Envanterden buraya attığınızda ve listeniz daha fazlaysa böyle yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya yaparak değiştirip kullanabilirsiniz. Bu emoji bende önceden varmış. Şimdi haberim oldu. Açıkçası ilk kez kullandım. Sezon on dokuzda aldığımız kalbi kullanınca böyle bir işaret çıkıyor ve beğendime tıklayınca da böyle bir işaret çıkıyor arkadaşlar. Emoji kapışmalarına, eğlence parkında bunları kullanıp emojilerinizi kapıştırabilirsiniz. Evet, bu gereksiz emojilerin nasıl kullanıldığını açıklamaya çalıştım videoda. Ebe P U B G Mobile. Şimdi biz bu emojileri ne yapalım? Biz bu emojileri neremize sokalım? Neyse arkadaşlar, videoda size daha fazla kötü örnek olmak istemiyorum ve videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.